Herkese merhaba. Bugünkü videomda önceki videolarda yapmış olduğum mesela köylü sesi, Elraen'in sesi vesaire. Bunu kendi sesinizle nasıl oluşturabileceğinizi, yani kendi sesinizle nasıl bazı videolardaki veya şarkılardaki sesleri taklit edebileceğinizi göstereceğim. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce size açıklayayım. Şimdi sizin kendi sesinizi belli bir süre kaydetmeniz gerekiyor. Nasıl desem, mesela 5-10 dakika bir şey okuyacaksınız ses kaydedicide ve bu sesi siteye yükleyeceğiz. O da bizim sesimizi bize sunacak. Şimdi şöyle de düşünebilirsiniz. Diyelim mesela hiç olmayan birinin sesini yapmak istiyorsunuz. Onun sesini vokalden arındıracaksınız. Sonrasında yani vokal dediğim şu arka plandaki enstrüman sesi. Ondan ayırdıktan sonra yine benim yapacağım şekilde gireceksiniz siteye ve yapmış olacağız. Şimdi anlattım, başlayalım yapmaya. Ben buraları geçeceğim. Kendi sesimin olduğu 5 dakikalık bir okuma yapacağım. Sonrasında geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an sesi kaydettim. Size şimdi şöyle bir şey demem gerekiyor. Bu kaydettiği ses AAC formatında. Şimdi ben onu nasıl düzelteceğim arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 3 dakika 25 saniyelik bir ses kaydettim. Şimdi yapacağım şey, üstüne basılı tutup aşağıdaki farklı kaydete basıyorum. Ve telefonda önceki videolarda da görürsünüz, PTE dosyalar, yok iş güçtür bilmem ne, öyle dosyalar var. Mesela ben PTH dosyaların içine atacağım. Tamam, bu buraya gitsin. Şimdi yapacağım şey, Google'da şu Convertio sitesinde ne yapacağım? AAC'den MP3'e dönüştürücü diye bir site var. Buraya gideceğim. Ve gördüğünüz gibi PTE dosyalarının içinde benimses.aac diye bir dosya var. Buna basacağım. Ve buradan dönüştüre basacağım. Şimdi bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi dönüştürdü. Hemen indirmeye basıyorum. Şimdi inmeye durmuştur. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, yine diğer vereceğim site arkadaşlar. Bu arada sizde de bu hatayı verebilir. Sign in Desktop. Size bu hatayı göstermek için şu an şey yapıyorum. Bu hatayı verdiğinde 3 noktaya basacaksınız. Ve buradan masaüstü sitesine basacaksınız. Ve bastığınızda gördüğünüz gibi hata çözülmüş oldu. Şimdi yapacağınız şey arkadaşlar, biz normalde ne yapıyorduk? Upload Voice Model'a basıyorduk. Hatta son videoda Mertcan Bar videosuna hiç basmıyorduk. Direkt linkten giriyorduk. Bu sefer kendi sesimizi oluşturacağımız için bu sefer New Voice'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan name istiyor. Bir dakika. Name istiyor ilk önce. Hemen ne yazalım buraya? Kendi sesim yazayım. Bu arada temiz olsun diye farklı bir hesap kurdum. Burada ses modeli olmama sebebi de o. Şimdi ne yapacağız? Kendi sesim buraya MP3 gir veya WAV gir diyor. Hemen girelim. Burada değildi. İndirilenler klasöründe. Şurada gördüğünüz gibi. Sonrasında burada ne diyor? Epoch diyor. Bunu ben 300 yapıyorum. Hatta ne yapalım? Ben 250 yapayım.
Tamamdır. Sonrasında bunu sondaki creepy'yi ellemeyin. Start training deyin. Buradan sonrasını artık zaman belirleyecek. Çünkü bu hemen yapılan bir iş değil. Siteye istek yolluyorsunuz. Site yapıyor. Ne kadar sürer? Yarım saat, 40 dakika vesaire sürebilir. Şimdi ilk önce sesi yüklüyor. Ve burada bize beklememizi söyleyecek. Gelsin bakalım. My Voice'a basayım. İşte daha gelmedi de. Evet, gördüğünüz gibi burada %0 bir de QEOT diye bir şey diyor. Bu demek ki sıraya alındınız diyor yani. Her neyse, bu sıraya alınsın. Bitsin, ben geleyim. Devam ederiz. Evet, bu da bitti. Sonucu dinleyelim be.
I keep 100 banks I keep every minute in a ball with a whole team. Nine nigga taters are called to the hauling. I
Yani biraz benzeri oldu da ben çok beğenmedim. Her neyse. Neyse, biz sonucumuza ulaştık. Yani en kolay yolu mobilden yapabileceğiniz bu bence. Diğer yöntemler daha zor olduğunu düşünüyorum. Neyse, görüşmek üzere.